G T A beş çıkalı bir hayli oldu. Tam tamına on sene. Oyun hala cam gibi grafiklere ve vızır vızır çalışan bir multiplayer kısmına sahip. Fakat bu durum G T A altı için olan beklentide bir düşüş yaratmıyor. Önceki G T A oyunlarını teker teker bitiren, hala G T A beş Online'da heistlere koşturanlar için gün doğdu. Bildiğiniz veya bilmediğiniz gibi G T A üç ve G T A beş gibi büyük oyunların baş mimarı olan Leslie Benzies geçtiğimiz dönemlerde Rockstar'dan ayrılıp kendi stüdyosunu oluşturmuştu. Akabinde de yeni açık dünya oyunu MindsEye'ı tanıttı. Bu oyun hakkında neler biliniyor gelin hep beraber inceleyelim. Öncelikle Leslie Benzies kimdir? Leslie İskoçya doğumlu olup bin dokuz yüz doksan yılında D M A Design isimli bir oyun stüdyosunda işe girdi. Stüdyonun oyunları çok sevilince Benzies stüdyonun baş tasarımcısı oldu. Leslie sonrasında G T A oyun serisi üzerinde yaptığı çokça çalışma ve geliştirme sonucunda serinin giderek popülerleşmesini sağladı. Kendisi ayrıca Rockstar North isimli oyun stüdyosunda başkanıydı. Rockstar oyun dünyasında pek çok yeniliğe ve kapsamlı işlere imza atan bir firma. Fakat Leslie de bu şirketin en kritik isimlerinden bir tanesiydi. iki bin on altı yılında ise Leslie Rockstar'dan ayrıldı ve Build a Rocket Boy Games isimli bir oyun stüdyosu kurdu. Yeni oyun hakkındaki ilk bilinen de bu sayede yapım şirketi oldu. Peki oyun ne hakkında? Geliştiriciler açık dünya oyunda bulunan özelliklerin çok daha ötesinde bir oyun ortaya koyduklarını söylüyorlar. Öyle ki söylemlerine göre oyuncular sonsuz sayıda farklı etkinlik ve görevin içinde kaybolup gidecekler. Üstelik bunlar Assassin's Creed oyunlarındaki gibi birbirinden sıkıcı yan görevler gibi olmayacak, hatta oyuncular kendi etkinliklerini bile düzenleyebilecekler. MindsEye oyunu anlatı olarak da yapımcıların kendi macera öykülerinden ilham alınarak yazılmış bir senaryoya sahip. Bununla birlikte oyun gelecekteki bir G T A evreninde geçiyormuş gibi olacak. Bilim kurgu ile birlikte tasarlanan oyunun Cyberpunk gibi abartı olmayacağı da bir gerçek. Yeni çıkacak olan oyun Build a Rocket Boy Games'in başka bir oyunu olan Everywhere'den parçalar bulunduracak. İki oyunda da eş zamanlı olarak gerçekleşen etkinliklerle birlikte iki oyunun oyuncuları birbirine bağlanabilecek. Tabii ki yine oyuncular kendi etkinlikleriyle birlikte yaratıcılıklarını konuşturabilecek. üç hafta önce Everywhere'in kendi YouTube kanalında MindsEye oyunu hakkında bir teaser paylaşıldı. Yayınlanan videoya göre oyunda yönettiğimiz karakter beynine yerleştirilmiş bir çip sayesinde robot yönetebilme yeteneğine sahip. Fütüristik bir yapıya sahip olan oyunda ilkel bir şekilde araba sürme mekaniği de mevcut. Geleceğe yönelik silahların da bulunduğu oyunun oyunculara daha ne gibi yenilikler sunacağını herkes merakla bekliyor. G T A ile kıyaslanabilecek kadar yakın kültürde olan bu oyunun ne derece başarılı olacağını kestirmek çok güç. Oyunun ne zaman çıkacağına gelecek olursak öncelikle Everywhere kanalı yayınladığı kısa fragman ile dikkatleri üstüne çekmeyi başardı. Yapım şirketi olan Build a Rocket Boy Games'in yaptığı açıklamaya göre oyunun iki bin yirmi üçte çıkması dikkate alınarak çalışmaların sürdürüldüğü biliniyor. Ne düşünüyorsunuz? Sizce bu oyun G T A serisi gibi büyük bir patlama yapıp yıllarca oynanacak mı? Yoksa Cyberpunk gibi havai fişek etkisiyle mi yetinecek?